Aydoğan ne yapıyorsun? Gene mi öldüreceğim ben tüfekle?
Devam.
Şşş, alo. Çeneni kıracağım ama. Kırayım mı çeneni? Ay geli. Ay geli. Dur düşeceksin. Dur. Kıracağım çeneni. Dur. Ay telefon almaz değil. Aa. Git ammaya dü. Düğ açık. Ta yap ammaya. Amcaya ta yap. Haydi bana. Baba. Git ta yap amcaya. Git ta yap. Ayakla dışarı yap ama ayakla. Aa.
Bak tükürüyor.
<laughs> Dışarı yap onu Aydoğan. Yumrukla yumrukla. <laughs> Ayakla ayakla Aydoğan. Ayakla. <laughs>
Aa, atacı.
Aferin. Kapa ağzını gözlerini. Gözlerini kapa ağzını.
Yavaş düşecek.
Aferin. Hoş böyle.
<clears throat> Aa Aydoğan vurdu ona düdü. Çakacağım şamarı. <laughs> Dur. Git dedeye yap da. Git dedeye de yap.
Aa, işte.
Hadi gene gel. Git dedeye de yap da. Bana ne uğraşsın? Ananın ağzı. Dur dur. Git dedeye de yap daha bakalım. Git dedeye de yap daha. Ya senin o ya.
Kim aldı onu sana Aydoğan? Ha? Kim aldı onu sana dede?
Git git daha yap dedeye de Aydoğan. Hey. Git daha yap dedeye de. Al bakalım.
Lan oğlum bu ne?
<laughs> Şşş.
Nasıl yapalım Mahmut ya?
Ee lana.
Hadi tıraş yapalım baba.
Nasıl yapalım? Büyük aldım sana getirip onu çertulağını sade bari yapacaktım.
Ee. Gel.
Bu ne ya, mikrofon sesi kapat.
Hiç şey takmadan belki makas yapayım bari sade. Çertulağına.